Gel gel.
Biri de Malaklı. Dur dur. Sen çağır, benim yanıma gelmiyor.
Gel. Gel oğlum gel.
Nasıl yemek? Yemeğe bak yemek.
Arka... Arkadaşlar yemek yapıyor.
Evet.
Dağda.
Makarna.
Makarna lezzeti.
O diyelim ki de çek. Şimdi doğmam.
Ama bu da makarna sosu mu yapıyorsun?
Evet.
Makarna üzerine seriyorsun.
Makarna üzerine seriyoruz bunu.
Buraya yaklaş. Bugün e, çoban sofrasındayız.
Evet.
Şuab abinin yanında. <clears throat> Bir de Hasan emmi. Eline sağlık Şuab abi, güzel makarna yemek yapmış.
Teşekkür ederim. Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk, sağ olasın.
İlk önce burayı teşvik edip buraya geldiniz. Size çok teşekkür ederim.
Bizim köyün yaylasındayız, Düzce köyün yaylasında.
Evet, köy yaylasındayız. Hayvanlarımızın başında. Arkadaşlarla beraber bir yemek yiyelim dedik. Bir makarna lezzeti yaylada.
Ben de bu arada bunu doğrayayım.
Evet. Eline sağlık.
Havuzuna
Afiyet olsun.
Baba gel kardeş gel.
Hayvanlar da şu anda suda durmuş.
Gördüğünüz gibi hayvanlarımız işte üç buçuk ay falan buraya gelip burada kalıyor üç buçuk ay. Üç buçuk ay sonra köye dönüyoruz.
Evet.
Otlarımız bu sene biraz kısıtlı.
Bu sene zaten biraz kuraklık var, o yüzden.
Evet, kuraklık nedeniyle otlarımız biraz kısıtlı.
Kuraklık olduğu için. Evet.
İdare ediyoruz, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Mecbur idare ediyoruz.
Evet.
Peki köpekleriniz yok kurt murt olduğu zaman?
Onu muhafaza edecek elimizde malzeme var.
Evet. Gerçek e, sır...
Yukarıda e, yukarıda koçerler var. Onların köpekleri var.
Evet.
Onların yardımıyla sıkıntı yaşamadı şu ana kadar.
Şimdi biraz sonra o göçerlerin yanına gideceğiz. Onların anıları var böyle kurtlar geçenlerde güzel köpekler var.
Evet. Ellerinde e, var, kamera şeyleri var.
Evet.
Kayıtları var. Gidelim, elimizde geldiği kadar e, çekim yapalım orada.
Çekim yaparız.
Yemeğimizden sonra bir çay da içelim. Yemekten sonra.
Yemekten sonra değil mi?
Allah izin verirse ona göre hareket edeceğiz.
Hayvanlarımız da şurada şu anda.
Evet.
Su içtikten sonra biraz dinleniyor. Dinledikten sonra tekrar yayla yani otlamaya çıkıyor. Hemen onları da bir yakın çekime alayım. Şevval, bu, her sene bu suda iyi alabalık oluyordu. Bu sene herhalde kuraklık ya, su az olduğu için
Suyun az olduğu nedeniyle biraz var var yok değil de biraz kısıtlı yani, biraz az ya, biraz az.
azdır değil mi? Tamam.
Siz de buyurun bir yemeğimizi yiyin, beraber bir yemek yiyelim.
Şimdi geleceğim. Ben de şimdi geleceğim.
Tamam. Tamam gel.
Şimdi kamera kapattığında geleceğim.
Gel barba yanında mı?
Merhaba arkadaşlar. Bugün göçerlerin yanına geldik. Göçerlerin yaşantısına bakacağız. Nasıl yaşıyorlar dağda, koyunları nasıl otlatıyorlar, nasıl gezdiriyorlar, de gelmeleri falan. Bir de onların kurtçul köpekleri var. Yani kurt boğan, gerçek kurt boğan köpekler. Görüntüleri de varmış. Biraz sonra onların yanına gideceğiz. İnşallah e, gün, görüntüleri bizlerle paylaşırlarsa bakacağız onlara da. Burası da koyun sağım yeri. Ölenleri buraya getirip burada koyunları sağıyorlar. Diğer taraflarda çekeceğiz. Şimdi diğer arkadaşların yanına gideceğiz.
Abi bunların cinsi nedir?
Valla cismi ben de tam olarak bilmiyorum.
Tam bilmiyoruz. Bu kangaldır, diğeri Malaklı'ya benziyor ama e, şimdi yorumlara bakacağız arkadaşlar, yorumlar yapacaklar.
Bunlar ikisi de kardeş. Bunlar ikisi de kardeştir.
Bunlar kangal mı?
Bu, bu dişidir, bu erkek.
Hangisi erkek?
Ha bu erkek.
O erkek. He.
Kırbaş. Kırbaş. Eser de bu kadar var.
Maşallah güzel köpek. Heh.
O da yaşlı, da dişleri gitmiş.
Yaşlı he. Eski kurtçu köpeklerden yaşlı olan Karabaş mı ismi?
He Karabaş.
Karabaş.
Yabancı olduğu için korkuyor ha.
He, biraz korkuyor.
Ava, ava, seni bir ava falan.
Galiba bu biraz yaşlıdır herhalde değil mi? Bir yanda bir tane daha olsa kurt bu hayatta bunları şey etmez ha. Bunlara
İhtiyarlanmış.
yalamış tabii, yaşlıdır ya. Aa.
Gel.
Aa. Birisi de yukarıda bağırıyor. Bunlar şimdi ikisi bir olup bizi burada kastırabilirler. Ben sana bunu söyleyeyim bak.
Eyvallah.
Sen çekiyorsun güzel de. Bu bizim etrafımızı alıyor, bir diğeri de yukarıdan geliyor.
İnşallah bir şey yapmaz.
İnşallah atmaz. Hadi git.
Şimdi bu sürü koruyan köpekler.
Git. Yok bu ufak bu. Bu genç ya, bu bir şey yapamaz.
İşte göçerlerin hayatı.
Evet, çadırlara doğru gidelim istersen.
Dur bu köpeği yine biraz çek.
Tamam, bunu biraz çek de yukarıda da bir tane, onu da çek.
Bir dur, bir dur.
Maşallah ırkları çok güzel.
Deri öyle keskin bunlar ya.
Daha dişleri kaşınıyor, şimdi kemik vermeleri lazım.
Ha.
Biraz rüzgar var.
Bunlar normalde iki aylıktır bunlar.
Dur. Bunlar yeni yetişmeler.
Evet.
Kangal cinsleri.
Evet, bunlar bir iki aylıktır.
Bir bunu da çağır. Benim yanımdaki.
Gel. Gel kurçu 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 gel. Gel. Gel karabaş. Gel. Kum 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 gel.
Bu malak herhalde cinsi.
Gel.
Dur dur dur.
Bunlar aynı ırkta değil mi Hasan Bey?
Yok. Bunlar kangal cinsi, cinsi.
Gel gel.
Biri de malaklı. Dur dur. Sen çağır, benim yanıma gel.
Gel. Gel. Gel karabaş karabaş karabaş. Gel oğlum gel. Gel gel.